Ben sokak röportajı yaparken büyüklere bile dini sorular soruyorum, bilemiyorlar ama yeğenimin dini bilgisine bakar mısınız? Kızım, sure okur musun?
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddik ve la ilahe gayrük. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Rabbi esi ve Rabbi Rabbi bilal. Allah'ım sen kanalımızı on milyondan fazla yap. Amin. Ve son bir şeyler daha söylemek istiyorum. Peygamber Efendimizin isimlerini.
Sallallahu aleyhi ve sellem söyle.
Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, Lut, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Şuayb, Musa, Harun, Davut, Süleyman, Eyüp, Zülkif, Yunus, Yusuf, İlyas, Elias, Elias, Zekeriya, Yahya, İsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'ın isimlerinden de say bildiklerini.
Birkaç tane biliyorum. Ee, Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Meli, El-Kuddüs.
Aferin sana kızım. Artık kanalımız okunmuş bir kanal.